Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında mantar soslu tavuk yapacağız. Şimdi yapımına geçiyoruz. iki adet tavuk göğsümüz var. Tavuk göğsümüzü ince şekilde kestik. Bir tavuk göğsünden beş parça çıkarttım arkadaşlar. Siz kendiniz nasıl isterseniz öyle çıkartabilirsiniz. üç yüz gram mantarım vardı. Mantarımı sotelik doğradım. Gördüğünüz gibi. iki adet kuru soğanım vardı. Kuru soğanımı söğüş doğradım. Yarım su bardağı zeytinyağım var. Yarısını mantara, yarısını boş bir tavaya koydum. Ve bunda etleri kızartacağım arkadaşlar, tavuklarımızı. Şimdi ocağın altını yakıyorum ve tavuk et göğüslerimizi içerisine bırakıyorum. Tavuk göğüslerini alt üst güzelce kızartıyoruz arkadaşlar. Etlerimizi tavamıza koyduk. Şimdi baharatlarını atıyoruz. Öncelikle tuzunu atıyoruz arkadaşlar. Bir fiske tuz atıyorum. Siz kendiniz göz kararı, ağız tadınıza göre, damak tadınıza göre atabilirsiniz. Karabiberini atıyorum. Ve toz, kırmızı toz biber atıyorum arkadaşlar. Ve etlerimizi pişmeye bırakıyorum. Pişen etlerimizi alt üst çeviriyoruz. Bu arada mantarımızı da karıştırıyoruz. Ocağa koyduk. Pişmeye bırakıyoruz. İyi kızaranları ters çeviriyoruz. Kızarmayanların kızarması için bekliyoruz arkadaşlar. Evet, pişen göğüslerimizi bir tepsiye alıyoruz. Bu şekilde tüm göğüslerimizi kızarttık ve tepsimize aldık arkadaşlar. Şimdi mantarımızı kavurduk. Biraz pişirdik önden. Soğanını ekliyoruz. Biraz daha kavrulması için karıştırıyoruz. Tuzunu ekliyoruz. Bir çay kaşığı tuz attık arkadaşlar. Bir çay kaşığı karabiber ekledik. Ve soğanla birlikte sotelemeye devam ediyoruz. Şimdi yarım su bardağı suyumuz var. Soğuk su kullanıyoruz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı nişastamız var. Nişastamızı soğuk suyun üzerinde, içerisinde çözüyoruz.
Güzelce karıştırıp çözülmesini sağlıyoruz. Bir tane tavuk bulyonumuz var. Bulyonumuzu tat versin diye ve bu suyun içerisine ekliyoruz arkadaşlar. Ve bir tane de süt kremamız var. Kremamızı da ekleyeceğiz mantar sosumuzun içerisine. Şimdi kızarttığımız tencereye, etlerimizi kızarttığımız tencereye bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyoruz ve mantar ve soğan karışımını bu tencereye boşaltıyoruz arkadaşlar. Neden bu tencereye boşaltıyoruz? Çünkü etin lezzeti burada kaldı ve mantar sotesine geçsin diye eti pişirdiğimiz tencereye boşaltıyoruz. Normalde bunu da kavurabilirdik ama ben beklememek için öyle yaptım. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Ve süt kremasını ekliyorum arkadaşlar. Karıştırıyoruz. Ve şimdi suda çözdüğümüz nişastamızı ve tavuk bulyonumuzu ekliyoruz. Nişasta kıvam versin diye ekledik arkadaşlar. Suyu da biraz kıvamını açmak için. Şimdi maydanozlarını ekliyoruz. Biraz da suyunu çektirip altını kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, gayet güzel çekti maydanozumuzu. Yavaş yavaş ekliyoruz. Kalan maydanozumuzu da ekledik. Ve karıştırıp altını kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi tuzunu tekrar kontrol ediyoruz. Ekstra tuz ekleyeceğiz. Tuzu gayet güzel olmuş arkadaşlar. Siz damak tadınız, damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bazıları tuzlu, bazıları tuzsuz yediği için ona göre kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi altını kapatıyoruz. Kremalı mantar sotemizden kızarttığımız etlerimizin üzerine birer kaşık dolusu koyuyoruz ve üzerine kaşar rendesi ilave ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kızarttığımız tavuk göğüslerinin üzerine hazırladığımız mantar ve soğan sotemizi koyduk. Üzerine kaşar koyduk. Şimdi fırına gönderiyoruz. Isıttığımız yüz seksen derecelik fırına veriyoruz arkadaşlar.
Yaklaşık yirmi dakika daha pişecektir. Ara sıra kontrol ederek pişip pişmediğine bakabilirsiniz arkadaşlar. Fırından fırına değişiyor. Evet, mantar soteli tavuklarımız pişti. Şimdi sunuma geçiyoruz. Şöyle ben patates eşliğinde sunum yaptım. Siz isteğe bağlı makarna veya patatesle, patates püresi de olur, yapabilirsiniz. Yapıp ve yiyenlere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen.